İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar son bir ayda yüzde otuz beş değer kaybeden hisselerden sadece bir tanesi biraz göze batıyor, onu söyleyelim. Aslında hepsinin yükselme potansiyeli var çünkü yüzde otuz beşten fazla değer kaybeden hisselerde genelde arkadaşlar e, trend yukarı olmasa bile tepki yükselişi gerçekleşebiliyor. Biz buna ölü kedi sıçrayışı da diyoruz ama yani bir tepki yükselişidir. Yani dibe yakın olarak kademeli de alınabilir ama sadece bir tanesi dikkatimi çekti, onu da söyleyeyim. İlk önce bir on bir hisseyi sırayla bir tanıtalım. İlk önce arkadaşlar gübre fabrikalarını biliyorsunuz zaten yüzde altmış yüzde yetmiş aşağı indikten sonra bir tepki hareketiyle beraber e, Cuma günü yukarı doğru bir yüzde onla tavandan kapattı. İkinci hissemiz arkadaşlar Ingram Mikro Bilişim Sistemleri. Ingram'da son bir ayda yüzde otuz beşten fazla değer kaybetti ve yüzde bir nokta kırk altı şu anda artış şeklinde. Baktığımız zaman diğer hissemiz arkadaşlar Magen, Margün Enerji Üretim e, arkadaşlar. Ve e, diğer bir hissemiz Şekerbank Türk Anonim Şirketi olarak da karşımıza çıkıyor. Ve arkasından Cemaş var arkadaşlar. Cemaş Döküm Sanayi. Diobuya var arkadaşlar. Bu da yüzde otuz beşten fazla değer kaybeden hisselerimizden bir tanesi. Ve Değer Lüks Yatırım Holding olarak karşımıza çıkan diğer bir hisse olarak da gözüküyor. Ve Yüzertaş Boya Sanayi Ticaret A Ş ve bunun dışında arkadaşlar Ostim Endüstriyel Sanayi, Endüstriyel Yatırım Sanayi diye geçiyor. Ee, diğer bir hissemiz Vanet, Van Gıda Sanayi İç ve Dış Ticaret, Atlantis Yatırım Holding olarak da diğer bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu arkadaşlar yirmi, on bir hisseden bir tanesi Şekerbank arkadaşlar, R S I değeri de oldukça düşük ve Bollinger Bandı'nın da orta noktasının altında, yani şey alt noktasının altında. Şekerbank bunlara göre biraz daha dipte kalmış, biraz daha aşağıda kalmış bir hisse olarak ön plana çıkıyor. Tekrar söylüyorum, R S I değeri otuzun altında ve Bollinger Bandı'nın alt sınırının altında. Yani burada tepki hareketi vermesi yukarı doğru diğerlerinden biraz daha agresif olma şansı olabilir. Haberiniz olsun diye söyleyeyim burada. Tabii bunların hiçbir yatırım tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değildir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.